Bu birlikte Melon'da dünyalar şeyine devam ediyoruz. Şimdi baktım böyle bir şey var, iki yüz T L. Parayı buldum. Artık daha param yok. Ne boş verin. Şimdi yani anladığım kadarıyla burada metreler var. Her şurayı kazdığımızda buraya, bu ne lan oğlum, ben bunu nasıl kazayım? Her, her yüz metrede bir buraya bir şey geliyormuş. Anladığım kadarıyla. Bak, Cubes robot. De, uçabiliyoruz. Sonsuza kadar uçabiliyorum zannettim ya. Ben de diyorum niye bu kadar? Evet. E ne yapacağız? Aşağı. Aha. Sen böyle mi yok et? O ne lan? Kazma mı? Buna basınca ne oluyor? Hii. Oha, ben bası tuta tuta bunları mı kıracağım? Bunu take off collect. Böyle sağ sol yapsam. Ha, kazmayı doldururum. De bunun kolay yolu var, yolu var mı? Böyle dururken o kazanabiliyor mu? Galiba evet. Şimdi arkadaşlar şimdi görüyorsunuz buradan da şey kazanabiliyoruz. Şu altmış dokuzu buradan kazandım. iki yüzünü kendi parayla aldım. Aslında bunu harcadım malım gibi. Hani şunlardan ümidim var. Şu yedi yüz doksan sekiz alan şey var ya, ticket işte. Ondan çok ümidim var yani. Para ondan gelir. Hani bir, bir bile gelse işime yarar. En azından mod alabiliyorum. Size gösterebiliyorum. Hani bütün modları oynadıktan sonra ama maceralı yirmi beş binlik modu da almayı düşünüyorum.
He, bu macera <laughs> bilmiyorum. Küplere bakalım. Aa, yüz metre ulaşmışız lan. Bak şuraya. Seyri demek görüyor musun? Kör müsün oğlum, nasıl göremiyor? Nasıl? Siyah ama burada gri. Ha? Bir tane daha geldi. Gümüş galiba. Şu Melon'u da sevmediğim şey reklamları ya. Ya reklam <laughs> engelleyici. Keşke ben bunu alsaymışım lan. Ben neden gidip şundan aldım. Reklam çünkü zaten o kadar param vardı, doğru ya. Ne oldu lan? Aha, yeni kupa geldi, bakalım kupa. Altın parlayan bir altın kupa gelmiş. Take off Colette ne? Basın mı acaba buna ne yapacağız ya? Kesin bunu yapmamış ya. Ben bu ben bunu ilk girdiğimde, göz atmak için girdiğimde bu çok uzun geliyordu. Yeni kupa altından sonra elmas kupa gelmiş. dört yüzüncü metre bu bozuk yapmış. Bak şurada şeyler geliyor bak. Şu kısmı şeyler geliyor.
Dip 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 dip. Acaba sürekli bassam ne olur? Sürekli bassam. Sürekli basmak daha eğlenceli. Ay, yeni kupa. Ve zümrüt kupa geldi. O ya şu you passed ne demek daha doğrusu. You passed mi demek istiyor da. Aha, yeni kupa. Ve Ruby mi bu? Bak ilk başta daha zordu. Şimdi daha kolay. altı yüz metredeyiz. Yeni kupa geldi. Ve açık elmas kupa. O ne ya? Bir dakika, ben şurada bir şey dokundum. Allah Allah, ben oraya neye dokundum? Daha şu yukarıdan şu yoruldu. Yerden basılı tutuyorum ya. Böyle teker teker bas yani saçma olmuş ya. Tam tersi. Ne oluyor? Ve pembe kupa. Aha. Hey, rainbow. Bu ne biçim rainbow ya? Şimdi canlandırabiliyor muyuz? Hayır tabii ki de. Ne kadar kalmış bakalım. Az kalmış. Kas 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 kas. Sonunda ne var merak ediyorum. O sonu. Aha, yeni bir kupa. Bak al. Çok şöyle bir şey geldi, gördüm. Şurada bir şeyler geliyor. Da bu ne oğlum?
Altın kupa var. Acaba bu renk mi mesela? Gri kupa, beyaz kupa, sarı kupa, mavi kupa, K, e, mavi, yeşil, kırmızı, açık mavi, pembe, gökkuşağı, gerçek altın gibi mi? Bir kere daha sonuna gelmedik. Hadi ya, bunu da böyle yapacağım. Neyse boşver. Evet, son uğraşıyoruz. Neyse, daha sonra uğraşırız. Evet. Havalı. Havalı. Havalı bir kırış. Bam. Evet, roketle bakacağım gidip. Çünkü bu roket ben kurdum. Şaka şaka. Ve zenci kupa gelmiş. Bu ne oğlum? Bu ne biçim kupa? Zenci kupa niye geldi ya? Ee, tam bunda da bir şeyler oldu. Bitti mi? Bu muydu oğlum? İlk başta zor gözüküyordu ya. Ne boktan video oldu bu ya. Neyse arkadaşlar, burada da bir bitsin. Herkese bay bay.